Merhabalar. Bugün size farklı bir başlangıç göstermek istiyorum. Lastikten sıkıldık diyorsanız, klasik şeylerden sıkıldık diyorsanız bu başlangıç tam size göre. Esnekliği de var. Bir de çok hoş duruyor. Yani bunun üzerine istediğiniz örneği ilerletebilirsiniz diyorum. Ve örneğimize geçiyorum. Pamuklu bir iple göstermeyi tercih ettim. Pamuk iple, çünkü biraz daha az tüylü olursa daha net gözükeceğini düşünüyorum. Böyle fantezi iplerle çok e, tarz durabilecek bir başlangıç bu aslında. Şöyle on beş ilmekle, on beş ilmek atarak size örneğimizi göstereceğim. Evet, on beş ilmek oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Bildiri seslerini de açarsanız yeni yükleyeceğim videolardan haberdar olursunuz diyorum ve modelimize geçiyorum. Şimdi ilk ilmeğimizi düz örerek alıyorum. Evet. Şimdi örneğimizi kurmaya başlıyoruz burada. Ne yapıyoruz? Ee, sağ şişimizi örgünün tamamen altından, yani şu örgünün en dış altından arkaya doğru geçiriyoruz. İpin üzerinden ilmek alıp ön tarafa geri geliyoruz. Sağ şişimizde bir ilmek daha oluştu. Sıradaki ilmeği düz örerek alıyoruz. Bir tane ilmeğimizi düz ördük. Şimdi tekrar şişimizi en alttan arkaya geçiriyoruz. İpin üstünden ilmek alıp ön tarafa geçiyoruz. Tekrar sıradaki ilmeği, bir tane ilmeği düz bir şekilde örüyoruz. Bütün aralarda bunu yapıyoruz. Yani şişimizi en alttan, örgünün en altından arkaya geçirip ipin üzerinden ilmek alıp tekrar ön tarafa geçip sıradaki ilmeği düz örüyoruz. Şişi arkaya geçirip ipin üzerinden ilmek alıp ön tarafa gelip sıradaki ilmeği düz örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz.
Şişi geçirdim. İpin üzerinden ilmek aldım. Arkadan geldim. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Şişi arkaya geçirip ipten ilmek alıp öne gelip sıradaki ilmeği düz ördüm. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, son iki ilmeğim kaldı. Tekrar e, arka tarafa şişi geçirip ilmek alıp döndüm. Sıradaki ilmeği örüp son <laughs> son çıkış ilmeğimizi de örüp arka tarafa geçiyoruz. Şimdi ne oldu? İlmeklerimiz artmış oldu. Bu sırada örmeden ilk ilmeği alıyorum. Az önce örmüştük çünkü örnek kurmamız gerekiyordu. Şimdi sıradaki ilmeği de örerek çıkmıştım bunu da. Bunu düz örüyorum yine. Düz, fakat düzü şöyle şöyle alın. Yani ortadan şöyle gözüküyor mu? Ortadan arkaya doğru geçerek düz ördüm. Ee, şimdi ipi ön tarafa aldım. Bu bizim e, şişi arkaya dolayarak aldığımız ilmek. Bunu örmeden sağ şişe aktarıyorum. İpi arkaya aldım. Tekrar düz, yine ortadan girip şöyle arka tarafa doğru çıkarak düz örüyorum. İpi öne aldım. İlmeği, bu ip dolayarak elde ettiğimiz ilmeği örmeden alıyorum sağ şişe. İpi arkaya geçiriyorum. Sıradakini düz örüyorum. Yine ip önde, örmeden aldım. İp arkada, sıradakini düz ördüm. İp önde, örmeden aldım. Sıradakini düz ördüm. Yani e, şişi dolayarak bir ön sırada, önceki sırada yaptığımız gibi şişi dolayarak e, alttan geçirerek aldığımız ilmeği örmeden düz alıyoruz sağ şişe. İpi de arkaya, öne arkaya hareket ettirmiş oluyoruz. Sıradakini düz örüyoruz. Sıradaki düzü de şu şekilde değil de şöyle alıyoruz, ortadan arkaya doğru. Yani ilmeğin yatış yönünü değiştirmiş oluyor sadece. İp önde, örmeden aldım. İp arkada, düz ördüm. İp önde, örmeden aldım. İp arkada, düz ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Evet.
Son ilmeğimi de örüp şimdi geldik tekrar ön tarafa. Şimdi burada bir tane örmeden ilk ilmeğimizi aldık. Şimdi çift çift yine böyle ortadan arka tarafa doğru girerek düz örerek, keserek yani daha doğrusu ikisini bir ilerliyorum. Bu şekilde iki tane ilmeği bir alarak ilerliyorum. İki ilmeği bir alıyorum düz olarak karşıya, ortadan karşıya geçiyorum şöyle. Sıradaki iki ilmeği düz alıyorum. Bakın ilmek yatışlarını görüyor musunuz? O yüzden ortadan arkaya doğru geçiyoruz. Bu görüntüyü yakalamak için. Tekrar ortadan arkaya geçtim. Bu şekilde düz örerek çift çift, yani iki ilmeği bir alarak ilerliyoruz. Şöyle. Sıra sonuna kadar bunu tekrar ediyoruz. Evet, çıkış ilmeğimizi de örüp şimdi arkaya geldik. Artık e, örneğimizi bitiriyoruz. Başlangıç ilmeğimi aldım. Ters. Burası komple ters örerek burayı sıra sonuna kadar. Evet ve bitirdik. Şimdi örneğimiz, başlangıç örneğimiz bundan ibaret. Bakın daha net gözüktü hem renkten dolayı hem de pamuk ip olduğu için tüylenmenin önüne geçmek istedim. Evet, bu şekilde hem esnekliği de var dediğim gibi. Tabii çok lastik gibi bir esnekliği, esneklik beklemeyin ama işte ilmeklerinizi ona göre ayarlarsanız Ee, çok şık bir başlangıç olur sizin için. Yine ilmeklerimizi bakın fark ettiyseniz çoğalttığımız gibi eksilttik zaten. Yine on beş ilmeğe düştük. Orada da bir sıkıntı kalmıyor. Bundan sonrası artık örgünün gidişatına göre, yani siz düz mü örersiniz, işte haroşa mı yaparsınız, üzerine hangi örnek kuracaksınız onu kurarak ilerleyebilirsiniz. Daha iri şişlerle ve fantezi iplerle çok hoş duran bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Sarısı da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle değişik başlangıç örnekleriyle tekrar bir arada olacağımızı umut ediyorum. Örgüyle kalın, sevgiyle kalın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.